<clears throat> Bakara suresinin otuzuncu ayetinde Allahü Teala şöyle diyor: Estağfirullah. Ve iz kâle rabbuke lil melâike inni câilun fil ardı halife. Bir gün Rabbim meleklere dedi ki ben yeryüzünde bir halife oluşturuyorum. Şimdi halife kelimesi, burada Arapça bilen hocalarımız çok iyi bilirler. Fail veznindedir. İsmi fail de olur, ismi mef'ul de olur. İsmi fail olduğu zaman bir başkasının yerine geçen kişi demektir. İsmi mef'ul olduğu zaman da kendisinin yerine başkasının geçtiği kişi olur. Şimdi Adem Aleyhisselam'ın bir başkasının yerine geçmediği için Kur'an-ı Kerim'den o zaman kend, yani mehluf olan, kendinin yerine bir başkasının geçeceği bir insan yaratıyor. Onun yerine başkası geçecek. O zaman yani bir, bir şey oluşturuyorum diyor, bir sistem oluşturuyorum diyor. Bir halifelik sistemi oluşturuyorum. Melekler insanlardan önce yaratılmışlardı biliyorsunuz. Diyorlar ki Allahü Teala'ya etec'alu fîhâ men yufsidu fîhâ ve yesfikud dimâ. Ya Rabbi sen orada fesat çıkaracak, kan dökecek birilerini mi oluşturacaksın? Şimdi deniyor ki melekler nereden biliyor? E niye bilmesin? İnsanlar bu dünyaya gelinceye kadar hayvanlar vardı bu dünyada. Hayvanlarda da bir halifelik sistemi var. Ama hayvanlardaki halifelik sistemi sadece tek bir türde var. Yani mesela tavuklarda halifelik yok, sadece horozda var. Onun için aynı bir kümeste iki tane horoz olur mu? Olursa ne olur? Kan çıkar. Değil mi? Kan dökülür. Mesela arslanlarda da işte şey, belgesellerde liderlik savaşlarını görmüyor musun? Birbirlerini öldürüyor. Öldürüyorlar. Şimdi melekler bunu görmüş, biliyorlar. Şimdi melekler bir öğreniyor ki o bu tavuklar arasında da olacakmış. Kan gövdeyi götürür, iki tane horoz birbirine tahammül edemiyor, o zaman kan gövdeyi götürür diyor yani. Şimdi mesela o yüzden biliyorsun kumalar birbirini yer yani, ondan dolayıdır, başka şeyden değil, bu halifelik sisteminden dolayıdır. Şimdi <clears throat> Allahü Teala bu olmayacak demiyor. Olmayacak demiyor. Ne diyor? Diyor ki inni a'lemu ma la ta'lemun. Ben sizin bilmediklerinizi biliyorum.
Telefonu kapatmadan şey yapmış. Ben sizin bilmediklerinizi biliyorum diyor. Bu olmayacak değil, olacak. Peki bizim bilmediğimiz ne? Şey, meleklerin bilmediği ne? Diyor ki Allahü Teala önce وَعَلَّمَ آدَمَ الْأَسْمَاءَ كُلَّهَا. Adem'e tüm isimleri öğretti. ثُمَّ عَرَضَهُمْ عَلَى الْمَلَائِكَةِ. Sonra onlar meleklere arz etti. فَقَالَ أَنْبِئُونِي بِأَسْمَاءِ هَؤُلَاءِ اِنْ كُنْتُمْ صَادِقِينَ. Dedi ki haklıysanız şunların isimlerini bana haber verin. Bu isimlerden maksat ne? Kur'an-ı Kerim'de hiçbir, bu Allah kelamı olduğu için o şeylerin, işte Dekan Bey mesela fizikte çalışırken inceden inceye şey yapıyorsunuz değil mi? Deneyler yapıyorsunuz. İnceden inceye ne kadar ne kadar detaya iner, çok daha detaya indiğiniz zaman kuantum fiziğini bulmuş oldunuz. Şimdi bu Allah'ın ayetlerine çok dikkat etmek lazım. Nasıl tabiattaki ayetlere dikkat ediyorsak buna da. Şimdi bakın şurada içinizde çok iyi Arapça bilenler var. Onun için onları onlara şey alarak, muhatap alarak konuşuyorum. Ve alleme Adem'el esma'e kulleha. Şimdi kulleha'daki ha zamiri esmaya raci. Bu bunların cansız varlıklar olduğunu gösteriyor. Melekler bunların hepsini biliyor. Be esmai haulâ işte şunlar işte görüyorsunuz, hepsini görüyorsunuz. Melekler bilmiyor, bilmiyor değil ki onları, onu anlıyoruz ayetten. Hepsinin ismini öğretti. Peki ثُمَّ عَرَضَهُمْ, sonra hum zamiri geldi. Ha zamirinin yerine hum zamiri geldi. Hum akıllı varlıklar için. Değil mi? Değil mi? Hum akıllı varlıklar için. E nasıl oldu? Ha birdenbire huma nasıl dönüştü? Akılsız varlıklar için. Yani siz şu eşyayı akılsız varlıklar gibi görüyorsunuz ya dışarıdan ey melekler. Bunun iç, bunların içinde sizin bilmediğiniz müthiş bir akıllı organizasyonlar vardır. Bu eşyanın içerisinde. Şimdi keşke Dekan Bey burada olsaydı neler anlatırdı değil mi? <laughs> Bununla ilgili olarak. O eşyanın içerisinde, yani o siz o dışarıdan görüyorsunuz ya. Şimdi Allahü Teala diyor halakahu fekadderahu. Ondan sonra inna kulle şeyin halaknahu bi kader. O kader ölçü demek.
Onun içerisine koyduğu bir güç, aynı zamanda güç anlamına da geliyor. Eşyanın içine koyduğu bir güç var, bir ölçü var. Orada hum ile işaret edilecek bir şey var. Siz dışarıdan de, akılsız gibi görüyorsunuz ama bunlar akıllı. Tıpkı şeyde olduğu gibi. Şimdi e, Allahü Teala gökleri ve yeri yarattığı zaman e, dedi ki İ'tiya tav'an ev kerha. İsteyerek ya da istemeyerek Allah gök ve yerle konuşuyor. Eşyanın da dili vardır. Kur'an-ı Kerim'e indiğiniz zaman görürsünüz. Eşya da konuşur. Mesela yeryüzü Zilzal suresinde vardır yani şeyde e, haberler e, şey, şeyini bildirecektir olup biteni ahirette. Onlar diyorlar ki eteyna tai'in. Oradaki ta'in de cem müzekker salim. Akıllı varlıklar. İtaatkar ol. Yani biz şuurlu bir şekilde itaat ederek sana geldik ya Rabbi diyorlar. Şimdi burada Adem Aleyhisselam eşyanın içindeki bilgiyi öğreniyor. Bilgiyi, o içindeki bilgiyi öğreniyor. Yani eşyanın içini, melekler bilmiyor diye onlar dış yüzünü biliyor. İşte şurada mesela gidersiniz bir yere, şikayet eder köylüler, derler ki bizim burasında ot bile bitmez. Bir maden uzmanı gelir der ki ya burası büyük bir maden yatağı ya. Siz burada otun, otunla ne uğraşıyorsunuz kardeşim? Zenginliğin üzerinde yatıyorsunuz der. Siz sadece dış tarafını bilirsiniz ama içini bilen oradan şey yapar. İşte o hikmete ulaşır oradan. Şimdi o zaman Adem Aleyhisselam'a Cenab-ı Hak bu bilgiyi öğretti. Bilgiyi nasıl öğretti? Bilgiyi kalemle öğretti Allah. Yazıyla. Peki bunun delili ne? Estağfirullah. İkra bismi rabbikellezî halak. Yaratan Rabbinin adıyla oku. Halakal insane min alak. İnsanı alaktan yarattı. Ona girmeyeyim yani. Orada çünkü çok değişik manalar verir. Ondan bir tanesi de rahimdeki embriyo. İkra ve rabbukel ekrem ellezî alleme bil kalem. Rab, o çok cömert olan Rabbinin adıyla oku. Şey, o, oku, o çok cömert olan Rabbin İkra ve rabbikel ekrem. Rabbine yemin olsun ki alleme bil kalem. Kalemle öğretti. Allemel insane ma lem ya'lem. O, o insana bilmediğini öğretti. O insan işte burada belli. Alleme Adem'e alleme. Ayetler arasındaki ilişki de bu benzerliklerle kurulur. Adem Aleyhisselam'a bilgi öğretti Allahü Teala.
O zaman insanı diğer varlıklardan ayıran eşyanın içindeki bilgiyi bilmesidir. O bilgiyle insanlar müthiş bir gelişme sağladı. Biliyorsunuz bugün Nuh Aleyhisselam'ın gemisini biz hayal edemediğimiz için kendi kafamıza göre mecaz anlamlar vermeye çalışıyoruz. Olur mu bütün canlılardan birer çift, bunların bir de yiyecekleri falan mümkün değil canım. Ha işte küçücük bir teknedir falan. Kendi kafamıza göre. Halbuki orada muhteşem bir bilgi var. Mesela hiçbir toplumla ilgili olmayan bir ifade Nuh Aleyhisselam kavmiyle ilgili olarak kullanılır. Nuh Aleyhisselam kavmine diyor ki elem terav keyfe halakallahu seb'a semavatin tıbaka. Görmediniz mi? Allah yedi göğü tabak, tabaka tabaka nasıl yaratmıştır? Biz sadece birinci katı görebiliyoruz. Ama onlara yedi göğü tabaka tabaka, tabaka yarattığını görmediniz mi diyor Nuh Aleyhisselam. Onun için Nuh Aleyhisselam'dan sonra Nuh Aleyhisselam'dan sonrasıyla öncesi arasında bir ayrım yapılıyor Kur'an-ı Kerim'de. Bizim için Cenab-ı Hak diyor ki Estağfurullah Şura suresi on üçüncü ayette şer'a lekum mine'd-dini ma vassa bihi Nuhan. Bu dinden Allah size Nuh'a emrettiğini öğretmiştir. Şey, e, Nuh'a emrettiğini size şeriat olarak koymuştur diyor. Şimdi buradan şu noktaya gelelim. İnsanı, insanın iki yönüne şey işaret ediyor bu ayetler. Bir, insan eğer hayvani tarafını şey yaparsa, bastır, şey, hayvani tarafına yönelirse tıpkı hayvanlar gibi birbirini boğar. Hayvanlardan daha kötü boğar. Hayvanlar sadece kendilerine lazım olacağı kadarını yaparlar. İnsanlar bir öldürmeye başladı mı bir nesli yok edebilir. Meleklerin söylediği gibi çok şey dök- kan döker. Çok tehlikeli olur. İnsandan daha tehlikeli bir yaratık yoktur. Ama işi bilimsel tarafa çevirirse o zaman da medeniyetler kurar. İşte bu binayı yapar, şu teknolojiyi üretir ve buradan size hitap etmemizi sağlar. Medeniyetler kurar. Onun için insandan başka medeniyet kuran bir, bir varlık yok. Halifeliğe sıra gelince bir kişinin diğerinin yerine geçtiği sistem. Diyorlar ki Allah'ın halifesi, Allah'ın halifesi olunur mu? Allah nereye gitti ki onun yerine sen geçtin haşa? Allah'ın halifesi ancak sen bir başka insanın halifesi olabilirsin.
Şimdi peki bir başkasının yerine geçmenin iki türlü şeyi vardır. Bir, zorla geçersiniz. İşte o zaman adamı öldürmek vardır, ayağını kaydırmak vardır, dövmek vardır, onu, onu zarar ettirmek vardır. Her türlü hile ve desise vardır. Ama ikincisi, ilimle gitmeye çalışırsınız. O zaman siz muhatabınızı desteklersiniz. Siz muhalifinizin daha çok olmasını istersiniz. Çünkü ne kadar çok muhalefet, o kadar çok bilgi. Tartışma ve güzel sonuca ulaşma. O zaman kan dökülmez. O zaman medeniyet olur. İşte insan hakları, bunu herkes bilir. Ama işte hayvan gibi, çok affedersiniz, hayvan gibi bir halifelik sistemi içerisinde parıldamak isteyenler o insan haklarını sadece kendileri için isterler. Ama insan gibi, Adem Aleyhisselam'a öğretildiği gibi e, hikmetten giderek, ki o hikmet, hikmet kelimesinde belki bir eksik kaldı. O hikmet dinle bilimin birleştiği noktadır. Çünkü o hikmete bilimle de ulaşırsınız, o hikmete Kur'an'la da ulaşırsınız. Allah'ın indirdiği kitapla yarattığı kitabı birlikte oku, okuyabilirseniz, ama Allah'ın kitabını Allah'ın koyduğu metoda göre okuyacaksınız. Allah'ın yarattığı kitabı da Allah'ın koyduğu metoda göre zaten okumada, okumazsan hiçbir bilim elde edemezsin. O kainat kitabını okuyanlar zaten ona uymak zorundalar. Ama Allah'ın indirdiği kitabı okuyanlar bazen kitabı kendilerine uydururlar. Ve sıkıntı orada çıkar. Bazen değil, çoğu zaman. Kitabı kendilerine uydururlar. Kendileri kitabı uymakta, uymak istemezler. Burası son derece mühim. Ama peki Allah'ın yarattığı kitabı okuyanlar da onu kendi menfaatleri için kullanmaya çalışırlar. Onlar da orada bir hurafe meydana getirirler. Elde ettikleri bilimi menfaate dönüştürdükleri zaman onlar da çok tehlikeli olurlar. Çok zararlı olurlar.